Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere bilgisayarımızı nasıl, yani tabletimizi nasıl bilgisayarımıza bağlarız bunu göstereceğim. İlk olarak Play Store'dan Alchemist programını indirelim ve bilgisayarımıza da aynı programı PC şeklinde indirelim. Şimdi girelim programımıza. Evet, açılmasını bekliyoruz. Ve açıldığında it ve parola istiyor. Bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Şimdi şuradan göstereyim size. Gelelim. Kamera diyelim. Girelim. Bilgisayardan görsel olarak göstereceğim size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayardan açtım programı. Karşımda it ve parola var. Bunu yazacağım programa. 568 856 568 856 107 107. Evet, 5 şifremiz de 504 23 504 23. Evet arkadaşlar, bekleyin bir dakika. Şimdi şifremiz, adımızı ve şifremizi yazdıktan sonra bağlan diyoruz. Masaüstü görüntüsü alınıyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımıza bağlanmıştır. Şuradan gösterelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bilgisayarımıza bağlanmıştır. Şimdi neler yapabiliriz onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bilgisayarımızı kontrol edebiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu kanalımızdır. Abone olursanız sevinirim. Diğer videomda da tabletimizi nasıl TV'ye bağlarız onu göstereceğim arkadaşlar. Destek gelirse paylaşacağım. Kanalımıza abone olun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.